Herkese merhaba. Herkes biliyor ki Engelliler Haftası'ndayız. Engelli arkadaşlarımız için bir sözüm var. Sizleri sadece bugün değil, her gün anlıyorum. Tohum toprağa, engeller topluma emanettir. Engeller aşılır, engelli de yaşanır. Hayatı paylaşmak için bir engel yoktur. Ne oldum değil, ne olacağım denilmelidir. Engel olma, destek ol. Asıl engel sevgisizliktir. Karanlığa bürüneceğine bir ışık da sen yak. Bizi biz yapan kolumuz, gözümüz, kulağımız değil, kalbimizdir. Sevgiyle engelsiz bir yarına hep birlikte. Unutma, aramızda engel yok.